Çetin abi sonradan dahil olmuş gruba. Aylak takımından kurtuluşu bizimkilerde bulmuş. Gençliği hovardalıkla geçmiş. Tüm köyü bir dönem haraca bağlamış. Çok ağır içermiş. Birkaç kez komaya girmiş. Bir gün yine çok feci içmiş Çetin abi. Öyle içmiş ki sabaha karşı anca bulabilmiş evi. Ama evde kimse yok. Komşular babasının hacca gittiğini, herkesin gardı olduğunu söylemiş. Koşmuş o haliyle babasının yanına ama ayakta zor duruyormuş.
Utandırıyorsun beni. Benim senin gibi oğlum yok. Senin gibi oğlum yok.
O vakte kadar hiçbir şey canını yakmamıştır Çetin abinin. Sadece o cümle. Ne demek senin gibi oğlum yok? O gece Molla dedesi giriyor rüyasına.
Demek baban senin gibi oğlum yok dedi. O vakit yapılacak tek şey kaldı.
Ne gerekirse yaparım dedi.
Sen değil, benim için yapılacak tek şey kaldı. Tut şunu bakayım.
Molla dedesinden yediği dayak gerçek midir bilinmez ama o geceden sonra hiç düşünmez Çetin abi. Bitti der ve biter. Bir daha ağzına içki sürmez. Çeki düzen vermeye başlar kendine.
Az veren candan, çok veren maldan derler Muallim Saffet.
Tamam o zaman. Madem Tarık kardeşimiz, madem herkes diğergamlık yapıyor, ben de bu düğüne Emel Sayın'ı getireceğim.
Ha! Göz onu bir arar. Arar yani. Misal benim ilk sünnetime Emel Sayın gelmemişti, yanlış kesmişler. Çoğu dertlerimin sebebi de budur yani. Oturun!
Tövbe tövbe estağfurullah, tövbe sinirim bozuldu. En son Sivasspor'un başına Roberto Carlos'u götüreceğiz dediler. Ona bu kadar güldüydüm ya lan. Sonra götürdüler işte. Öyle her şeye gülmemek lazım.
Ya bu Sivas'ı da çok acayip yer oldu ha. Vallahi bak. Sokakta Roberto Carlos'la park yeri kavgası eder oldum yani.
Şimdi tabii bizim düğünün ses rengi daha çok Selami Şahin.
Diyorsun yani.
Ee.
E Şahin değil de ben daha Doğan tarzı. Küstüm Latif Doğan.
Hı?
Daha samimi olur yani.
Ya iyi güzel de onlar dünya para isterler. Hemen akrabam. Gel derim gelir. Bir telefonuma bakar. Babamın bibisinin dayı kızı.
Bibisine, bibisine, gönül verdim bibisine. Rastlamak çok zor şeydir böyle muallime. Neyse, şimdi biz istemeye istemeye Emel diyelim. Para neyin denkleştirirsek başka birini getiririz, değiştiririz. Güldürdük beni ya.